Kıyafetlerini çıkarttım Barbie. Şu çantaları da aldım mı tamamdır. Harika Sevcan. Ben de şu halıyı toplayayım. Yeni halıyla değiştireceğim. Oo. <laughs> Odam harika olacak. Oh, o hantal halıdan kurtuldum. Halı gerçekten çok güzel oldu. Peki bu dolabı ne yapacağız? Onu sattım bile. Yeni dolap sipariş ettim. Bugün geliyor. Buraya da yeni bir akvaryum getiriyorum. Tamam, çok yavaş hareket ediyorum tatlı balıklar. Hop. Ay. Ay gerçekten çok güzel. Hem gece lambası niyetine de kullanırsın ışığını. Ben bu kıyafetleri toplayayım Barbie. Başlayayım mı? Olur. Dolap da geldi. Bu herhalde kutusu. Asıl dolap içinde. Pembe olmalıydı. Ay, Sevcan, ben bittim. Gerisi sende. Yardım eder misin? Tamam. Şunu iteyim. Bunu çekeyim. Oo, bayağı ağırmış. Ama bu tersi galiba. Barbie, bunu çok mu beğendin? Ay evet Sevcan, o kadar güzel ki böyle kalpler vardı. Pespembeydi, çok güzeldi. Kalpler mi? Kalp? Barbie pembe, evet. Arada morluklar da var ama sanırım bir problemimiz var. Ne oldu? Bir bak arkana. He? Kuru kafa mı? Bir dakika, bir dakika. Ben kalpli dolap sipariş etmiştim. Bir yanlışlık olmuş. Ama teslim de ettiler. Nasıl iade edeceğim? Tamam teslim aldın da bir çözümü vardır elbet. Yarın halledersin. Zaten şimdi çok geç oldu. Yatman da gerekecek. Şunları yerleştirelim Barbie. Sonra yarın sen halledersin. Sana yardım ederim. Aa, anahtarları da varmış.
Ama askı yeri yok. Şöyle şurayı açalım. Aa, Barbie baksana, kilitli dolap aslında fena değil. Sevcan, görmüyor musun bu Monster High dolabı? İstemiyorum. Şöyle tıkıştır tıkıştır. Girin siz de. Yarın yeni dolabım gelecek. Tamam Barbie, hiçbir şey demedim. Kargoları teslim almadan önce kontrol etmek gerekiyor. Ben sana yardım ederim. Dur dur, sakin ol. Görüşürüz. Oh, bunlar böyle kırışacak şimdi ya. Of Sevcan.